Aynen. Aa şimdi bak zurna zırt dediği yere geldi. Bana izleyicilerim kaç kişi UC atmış? UC atan arkadaşlar Instagram üzerinden Can abi UC attım diyerek attığını göndersin, fotoğrafını çeksin. Ben yayından sonra bakacağım. Hadi bek.
Amigo mu?
Selamünaleyküm.
Şey yayında.
Kanka.
Ağzına tükürürüm diyorum.
Kanka kaç UC gelmiş biliyor musun? Ulan hiç sevenim yokmuş diyeceğim ya.
Kaç UC?
564 UC'm var kardeşim.
Ciddi mi?
Yemin ediyorum bak. İki kişi göndermiş.
İnanmıyorum. Yayına girecektim de 560.
Bak iki kişi.
Yemin etti.
Bak bir şey değil mi? Kimse göndermemiş kanka bana UC UC. Kanka hiç kimse göndermemiş. Bak bir iki kişi böyle 120 UC falan yollamış o kadar. Yemin ediyorum kanka 564 UC var. Bak yayından görürsünüz. Yalan söylemem. Ulan ben dedim 2000 3000 UC gelir. Sen dedin 5000 10000 100.000 dedik.
Oyunda kapatsana sesini.
Aga be.
Vallahi ben vallahi 5000 düşünüyordum en az. Ne yalan söyleyeyim.
Ana o çocuk da eksi 50 yemiş. Dayanamamış. Ben eksi 50 yiyince o da eksi 50 yemiş.
Helal olsun.
Kıyamam ya.
İkinci misin? O zaman
Herkes
O zaman
bir bayrak değişimi var.
as bayrakları.
var mı?
<coughs> As bayrakları.
<laughs> Tamam Çoban hadi.
<coughs>
Şimdi o zaman bir bayrağımızı oraya, gelin bayrağını gururunu asalım. O zaman Facebook'tan şeyin profil resmini değiştirmem gerekiyor.
Aynen. Aynen. Değiştir hadi, bekliyoruz. İkinci olunca yapacağım demişin. İkinci oldun.
Ha.
Yes. Dur bakayım herkes nasıl yapmış, hepimizin aynı olsun.
Öyle demiş.
Aynı fotoğrafta bulmadı.
Değişik değişik yapmışlar ya çoğu. Çoğu değişik
Yok değil.
Ersin'e yaz göndersin fotoğrafı işine.
değişik yapmış.
Yayında mı Ersin?
Bir işe yaradayım.
Dur ben yazayım lan Ersin.
He.
Dur buldum bir tane.
Yayında mı?
Buldum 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 buldum. Dur dur. Buldum buldum. Aynısını buldum.
Aynısından koy lan.
Buldum lan lan buldum.
Güzel olur hani. Ha buldum.
Resmi indir. İndir. Hadi bakayım. Facebook. O Murat Bey günaydınlar. <laughs> Abi. Profil resmi. Profil resmi seç. Şöyle. Şöyle daha iyi değil mi Murat?
Evet.
Bence. Aha. Şimdi o bak kanka bu daha iyi oldu.
Kaç UC? UC var mı sende, gelmiş mi?
Baksana be amigo. Bu nasıl amigo? Bence güzel oldu. Hı?
Bakayım.
Ben de hala değişmedi. Ben girip çıkacağım ya.
Güzel güzel. Hı.
Ha dur şimdi değişti. Bir dakika dur bakacağım.
Tekrar bakayım. Bu daha güzel oldu. Aynen.
Aynen, bu daha güzel oldu.
Okey.
Hadi bakalım. Arkadaşlar çok sağ olun. Bu arada kanka hiç kimse bana UC göndermedi. 716 UC. Birileri gönderiyor çok az çok az. Ama çok az çok az gönderiyor.
Aga be.
Bak bir şey söyleyeceğim. Eğer buraya neyse buna hiç girmeyelim.
Ne o?
Ha?
<laughs> Ne ya? Ne diyecektin?
Ya UC istedik, iddiaya girer gibi böyle. Ben dedim ki en azından en az 2000 UC atar birisi dedik, tamam mı? Ulan hayatımız boyunca hep biz mi göndereceğiz muhabbeti yaptık. Ulan kimse atmadı Murat bize be. Biliyor musun sen?
Aga be.
Vallahi atmadık. Yani bir iki kişi attı. O kadar be.
Ya hiç kimse atmasa bile Amigo ile Gazi'nin atması lazım.
Ben dedim, yemin ediyorum dedim kanka bak kimse atmasa bile siz atın dedim ya.
<laughs>
Ne açacağım lan ben sana? Şeyim yok, uyacağım yok senin.
Bak kardeşim.
Ben kendime ucu yüklemiyorum kutu açmak için.
Ama burada bak. Dur. Kendime UC yüklüyorum.
Kaç kişi göndermiş toplam?
Amigo bana da at, bana da.
Lan ah biri gönderdi 1000 UC ha. Şey 500 UC gönderdi biri.
Aa.
Dur dur dur.
Ne muhabbet ne?
Bonkör kardeşimiz kim o?
Ben yeni geldim.
Çıksın ortaya.
600 UC gönderdi.
Ben yeni geldim, muhabbet ne?
Bir Royal Pass UC'si gönderdi biri sana.
Ha?
Biri sana Royal Pass UC'si gönderdi sana.
Royal Pass. Aynen.
Muhabbet ne?
Ya kanka UC gönderenler bak. Uf! Biri 8000 UC mi gönderdi? Murat? 9000 mi?
Yalan.
Ciddiyim.
Geliyor geliyor abi.
Kendi kendine UC mi atıyorsun lan?
Yo. Niye öyle bir şey yapayım kanka durduk yere? Manyadım mı ben?
Oha.
Ne oldu?
17K oldu abi. Sen ekrana bakmıyorsun hiç.
Yalan lan.
<laughs>
Amigo yolluyor. Az sonra parasını ister benden ya.
Arkadaşlar <clears throat> ID veriyorum. 517 95 69 95.
Dur be Gazi ya. Dur be Gazi ya.
Mouse sesi geliyor ama bilemedim.
Ne oldu lan sesi? <laughs>
Kanka insanlar göndermeyecek, ben de kendi kendime göndereyim dedim. Ne yapayım yani?
Vay, o ne çok sevenimiz varmış.
Çok sevenim var bak, 34 bin ulan. Şurada bir
Ya zaten şu anda birisi 500-600 gönderse bile fark etmeyeceksin sen artık onu.
az sonra fark ederim ama. 1, 2, 3, 4. Bu arada kaçırdık mı lan sence? 8000 8000 mi geliyordu bize? Kanka şey oldu. 42.000 ucu oldu. Birileri bizi çok seviyor.
<laughs> Vallahi deli gibi deli gibi moruk. Lan gözüm yaşardı ya.
Aynen.
Şu ışığı kapatayım.
Uf, 50.000 UC.
Adamların mouse sesi artık bize geliyor.
Kanka ben
Adamların mouse sesi bize geliyor ya.
Fakat abi bana.
Murat'ın ağzına çakacağım bir dur. Sırası değil şu an. Gece şey geliyor.
Kesin mi?
Tabii canım geliyor.
Hangi sandık mı?
Amigo o dörtlüyü alırız ya.
Muhteşem dörtlü geliyor. Muhteşem dörtlü geliyor.
Tamam muhteşem, tamam doğru.
Sarı benim bak, sarı benim.
Muhteşem dörtlü gibi yok ya.
Vallahi bilmiyorum ben kardeşim, hepsini çıkartacağım için çok önemli değil. Sarı olmuş mu?
Ben sarıyım.
Tabii biz işte sen bir tane seçersin, adam hepsini alır. Çoban hayat böyle.
Hayat böyle ya.
Kırmızı da güzel çoğu ya hepsini ya.
Kanka ben size yeterince bir şeyler gönderiyorum zaten. Benim ayarımı kaçırmayın şimdi dur.
Ne oldu abi? Murat Bey?
UC gönder diyor.
Vay be.
Biz senin kadar kazanmıyoruz diyorlar ya.
Onlara
De bak ha sen buradasın lan.
benim istemem lazım, sizin değil.
Ha şimdi bu adama göndermeniz lazım.
Ya sen bir dur hele ya.
Ben açarım sana. Tamam. 83 bin UC oldu. Az daha yatıracağım. 100 bine tamamlayacağım. Hadi bakayım.
Ulan belki tek atacağım. Nereden biliyorsun? 4 kıyafet arka arkaya dizeceğim belki.
Sana ne?
Mesaj kısmında 10.000 UC var mı? Mezarcının mesaj kutusunda UC var.
Ha bana da şey gelmiş lan.
Allah Allah.
500 gelmiş.
Ha yasak o. Yasak ne?
Ben de sevinmiştim.
Ha sus sus.
<laughs>
Bana hiçbir şey gelmemiş.
UC gönderen herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Adamın dibisiniz. 103 bin UC oldu kanka. Hala yatırmaya devam ediyorum. Sadece ben değil, bizi sevenler de gönderiyor şu an. 103 bin oldu.
1 milyon yapmamız yok mu?
Lan bir sus. 100 bin, bin atan olmadı. Bin. Adam 100 bin 1 milyon diyor ya. Kanka 1000 atan olmadı UC 1000. Ben dedim ki 1000 ya, en azından 2000 2000 atan olur dedim ya.
333 UC var.
2000 beni seven bir kişi 2000 UC bana atar dedim. İddiaya girer gibi konuştuk burada. Ama maalesef.
Peki 2 milyon YouTube'da 2 milyon olduğunda 2 milyon yapman yok mu?
Ya Ali nereye yapıyorum kardeşim? Buraya 13.000 TL yatırdım. Şu an 13.000 TL yatırdım. 120.000 oldu ya. Kafamı buluyorsunuz. <laughs>
Aga bir dakika.
Aga be.
Bak.
Ben Discord'da bir şey yazıyorum.
Şuradan fotoğrafını çekiyorum şu an kanka. Tamam mı? Çektim. Discord'da ne yazıyorum? Özele mi genele mi? Seri söyle.
Şey bizim Discord'da yazdım ya. Önemli bir şey değil de.
Tamam. Yapma ya. Ha. Okey.
Yok yok. Ya şey geliyorum hemen ben, siz devam edin.
Bak Ali. 119.000 UC'm var, tamam mı?
Tamam.
120.000 UC olur kanka. Birisi gelir bize 650-700 UC atar. Vay ciddiyim. 119.000 UC yatırdık arkadaşlar. Gece şu muhabbet geliyor. Nerede lan bu? Bir saniye ben göstereyim size. Şu güçlü dörtlü.
Şey Can.
Bu geliyor arkadaşlar. Bu gece güçlü dörtlü için. Ben size şöyle izlettireyim. Belki görmeyenler vardır.
Discord'da bir şey yaz.
Bu güzel. Bu başarılı. Bu kral. Bak bu kral gibi aynı böyle şey gibi. Şövalye gibi.
Can, Discord'da bir şey yazdım baksana.
Gazi. Efendim.
Discord'da bir şey yazdım bana <laughs> baksana.
Ya Ali işine bak ya.
Bir 60 UC attı Ali bana. Vallahi bak. 60 UC atmış. Teşekkür ederim dostum benim. Amigo gelsin oyuna başlayalım. Her yer Türk bayrağı oldu ha maşallah. Arkadaşlar herkese ben bol şans diliyorum bu konuda. Umarım herkes başarılı olur. Ulan dün eksi bilmem kaç yemeseydim eksi 300. Aga be. Oo bu arada bir sürü insan bana bağış atmış buradan, destek olmuş. Eyvallah kankam, sağ olun var olun, Allah razı olsun ya, çok teşekkürler.